Karşımızda böyle bir e, dağılmış insan çok keyifli bir durum değil.
Şimdi Meral bu
Çünkü biz ne kadar güzel hani böyle yarışıyoruz burada.
Şu an böyle daha iyi oldu bence. Bak Meral bir şeyler yapıyor sonuçta. Ve
Ee, senin yanındayken yapmıyor mu?
ya bir grubun içinde olunca çoğu zaman böyle şeyler yapamıyorsun. Çok hızlı bir şekilde ilerledi. Böyle bir planı vardı ve çardağı yapılacaktı. Ama bak yavaş yavaş ilerliyor orası.
Ne yapsın? Şey mi yani? Bunu yapması için e, her şeyin bu hale mi gelmesi gerekiyor?
Yo, tabii ki de bu hale gelmesi gerekmiyor. Ama bazı şeylerin önüne geçemiyorsun. Oluyor işte bir şeyler.
Bazı şeylerin önüne geçemiyorsun. Ee, bunu acaba bu e, hale zorlayan kim? Şimdi senin e, iki aydır, üç aydır yanında peşinde dolaştığı Buket, Harun acaba nerede şu an? Abi abi diye dolaşan adamlar nerede şu an? Bak bunlar gerçekler Tuncay. Biliyorsun, sen de biliyorsun zaten.
Tuncay her şeyin farkında da adam yarışmayı bıraktı artık yani. Ne desin?
Tam yarışmayı bıraktı da yani. E,
Gemiden ilk kaçan Harun'la Buket oldu.
yani benim iki yüz gün birlikte olduğum Altar <coughs> sıkıntıları olacak. Gelecek burada. Gelen iki günlük adamla her gece volta atacak. Dertlerini anlatacak. Yapma be. Sonra gidecek. Ben buradayım, elenmemişim. Hala buradayım. Yalnız başına ben orada yemek yiyeceğim. Sen gideceksin. Başkasıyla yemek yiyeceksin. Oturacaksın, sabah akşam kalkacaksın. Yüzüme bakmayacaksın.
Şöyle bir şey de var. iki üç gün öncesine kadar sabahlara kadar kimler şarkı söylüyordu? Şimdi kimler şarkı söylüyor? Bir hafta abileriydi, bir hal hatırını soruyorlar mı çocuğun?
Tuncay, sizin e, hoşunuza gitti bu adam bize saldırıyor diyor ama işte bu nedir biliyor musun? Böyle zararlı alışkanlıklar gibi, anladın mı? Baştan hoşuna gider böyle.
Hangi adam bize saldırıyor diye düşünüyorsun?
Hani nasıl ki e, Abidin Özşahin, Abidin Özşahin bize yaptı.
Sen mi? Ne yaptı?
Özlem Hanım'ı kopardı. Adamın planı varmış zaten. Diyor ki ben oraya gideceğim, albümü tanıtacağım, sıçramam lazım. Sıçraması
Aa, gayet iyi yaptı. Bak Özlem Hanım gruba geçince çok mutlu oldu.
elendi.
Elenebilir. Baba yarışma burası.
He? Demek ki doğru bir şey yapmadı.
Elenmeyecek bir kaide mi var?
İki kere bizim yanımızdayken potadan döndü.
Bilemiyoruz. Bilemiyoruz.
Değil mi? Nasıl bilemiyorsun?
Bilemiyoruz orası. Bilemiyoruz.
Bu, bunun sağlaması var işte.
Elenmiş olması demek, hayır bence hiçbir sağlaması değil.
Sağlaması var, sağlaması. İki kere bizim yanımızdayken halk onu korudu. Böyle bir hareket yaptı, elendi. Bir kere çıktı potaya.
Semih, o zamanlar biliyorsun gerçekten sizin taraftarlar çok daha fazlaydı. Ama şimdi şimdi ne, bilemiyorsun, saydın mı?
Hala öyle. Nasıl bilemiyorsun? O zaman nereden biliyordun peki?
Şu an gayet dengeli durumda gidiyor diye düşünüyorum.
O zaman nasıl biliyorsun?
Çünkü hep bizden eleniyordu. Ama şu an bizden elenmez her zaman.
E öyle. Şu an nasıl olacak? Kimden elenecek?
Abi kimi yazarsanız bakacağız.
Bu çorba, çorba durumunda.
İşte iş size düşüyor, bakalım.
Çorba ortamında. Sen yazıldığın zaman burada kalacağını mı düşünüyorsun?
Tuncay.
Ha?
Tamam işte yaz.
Bu
Bana bak bana.
İstiyoruz.
Sen şu gitmeyi kalmayı boş ver.
saatten sonra zor.
Şu notları bir ver bakayım bana.
Yazmazsanız nohut da yok, pirinç de.
Sen bir ver bir bakayım ben. Hı.
Bak adam akıllı konuşuyorsun.
Neymiş mevzu? Bir öğrenelim.
Hı.
Abi yazın beni. Yazın ya.
Bir atla kaç.
Yok ya ne kaçmaz.
Şeyden olacaksın değil mi kaçarsan Tuncay bak.